Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bitcoin, kripto para alıp satımı yapıyorsanız eğer size bir taktik vereceğim arkadaşlar. Eğer tecrübeliyseniz zaten bunu biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar diyelim ki Paribu veya Binance TR üzerinden kripto para alıp satıyorsunuz veya başka bir uygulama üzerinden. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Eğer kripto parayı TL üzerinden alıyorsanız almayın. Dolara çevirip öyle alın. Nasıl yani? Şimdi arkadaşlar eğer örnek veriyorum 10.000 TL'niz var. Gidip Bitcoin, Ethereum vesaire alacaksınız yani, değil mi? Paranızı Binance'a atıp Binance TR'ye atıp burada arkadaşlar dolara girip önce paranızla mesela 10.000 lira yatırdınız. Dolar alın, ne yapar? 330, 300, 320 dolar civarı yapar 10.000 TL arkadaşlar. Dolar alın. Dolar aldıktan sonra USD kısmına gelip buradan mesela Bitcoin mi alacaksınız? Bitcoin'inizi bu şekilde alın. Neden? Çünkü arkadaşlar şu an dolar 31 lira. Bitcoin aldınız dolara çevirip dolar siz Bitcoin'i satarken arkadaşlar yani seçimden sonra 35 lira olduğunda yani elinizdeki dolarlar da artmış olacak. Bitcoin fiyatı da artarsa hem Bitcoin fiyatı arttığı için para kazanmış olacaksınız dolar bazında. Hem de elinizde 300 dolar mı vardı? 300 doları mesela 10.000 lira yapıyorsa dolar 40 lira olduğunda 300 dolar arkadaşlar 12.000 lira yapacak. Yani çifte kazanç sağlamış olacaksınız. Diyelim ki Bitcoin düştü 60 binde şu an. 60 bine düştü. Siz gidip zarar ürettiniz. Mesela ne kadar oldu? 300 dolarlık almıştınız. 270 dolara, 250 dolara düştü paranız. Sattınız ama dolar 35-40 lira olduğu için yine sizin paranız 10 bin civarı yaptı arkadaşlar. Yani hem çifte şansınız olmuş oluyor. Yani kazancınız çifte oluyor. Eğer TL hesabından aldınız diyelim 10.000 TL Bitcoin aldınız. Doların artması veya yani düşme şansı yok zaten. Artması size hiçbir fayda sağlamaz. O yüzden paranızı dolara çevirip Bitcoin alın kesinlikle. Bitcoin alırken, kripto para alırken. Yani borsamızda bunu yapamazsınız. Mesela ben borsaya yatırım yapıyorum. Mesela gidip Sasa'yı, Tüpraş'ı keşke dolar üzerinden alabilseydim. Mesela Ziraat Bankası üzerinden işlem yapıyorum ama böyle bir şey yok. Keşke olsaydı da alabilsem. Neden? Dolar çünkü artıyor arkadaşlar. Paranızı dolara yatırıp dolarda beklemek yerine parayı dolara çevirip yatırım yapmak çok mantıklı. Yani kripto para şu anda benim için çok güzel. Şey de olabilir mesela yabancı ülkelerin borsalarına da yatırım yapabilirsiniz. Mesela Nasdaq olur, New York borsası olur vesaire vesaire. Yatırım yapabilirsiniz eğer aracı kurum bulursanız sağlam, güvenilir. Yani o da olabilir ama kesinlikle dolar üzerinden yatırım yapın ben. Mesela kripto paraya geçmeyi düşünüyorum o yüzden. Yani sağlam güvenli bir kripto para bulursam Bitcoin almam şu anda. Bana göre çok yükseldi. Şu an 60 bin lira. Bitcoin'in 100 bin lira olma olasılığı var. 100 bin dolar. Ama olmam olasılığı da var. Yani o riske giremem.
Ama onun gibi altcoin'ler var birkaç tane beğendiğim. Onlardan düşünüyorum. Ethereum gibi mesela coin'leri alıp mesela Ethereum 10.000 dolar olsa benim için çok güzel. Bir de dolara çevireceğim. Dolar da 40 lira olsa çifte kazanç çok güzel kar bırakır. O yüzden çok mantıklı. Yani alırken arkadaşlar buna dikkat edin. Bu video böyle kısa videoydu. Bu tarz videolar çekeceğim. Yakında analiz videoları çekeceğim. Tek tek hesapların nasıl açılacağını vesaire gibi soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek olursanız çok memnun olurum. Şimdilik.